Kardeş 4 tane üniversite bıraktım. Bunu tek bir nedene bağlıyorum. Hiç kopya çekmedim. Çekeydim bitirmiştim. Ama çekmedim. Dürüst olan kalıyor, yavşak olan geçiyor. Demek ki neymiş? Adam olana gel bakayım buraya. Olmayansa oturtuyor ya lan.
Çok çektim ben de ama hiç yakalanmadım. En kızdığım yanım kopya çekerken hep gülesim geliyor. Neden bilmiyorum ama Allah'tan hiç yakalanmadım.
Kopyayı iki bacağımın arasına sıkıştırdım ilk baş. Hoca gördü geldi. Ayağımın arasında kalktım ayağa. Hoca her yere baktı, sıranın altına çantamı kaldırıyor. Ayağım zıngır zıngır tıklıyor. Bir görse sıçtım. Kulağıma el dedi ki oğlum senin kopya çektiğini biliyorum ama ispatlayamıyorum.
Bir keresinde böyle küçük kağıtlara yazmıştım. Yapışkanlı kağıtlar var ya, işte onlara yazdık. Kalçamın altına koydum onları. Kopya çektim ne güzel. Tam böyle kağıda verdim, çıkacağım artık, 100 alacağım. Birisi kalçama yapışmış abi ya.
Ben şu dersi derste dinleyen, sınavdan önce böyle bir saatlik böyle notlara bakıp sınavdan çok yüksek alan o yüz alan öğrenci var ya, işte o benim. <laughs> Kopyası tatlım. Ben genelde dağıtandım.
Ehliyet sınavında bir tane soruda kararsız kaldım. A mı yapayım B mi yapayım diye. Neyse A yaptım. Ama emin değildim. Sonra önümdeki adama baktım, B yapmış. Vardır bir hayır dedim. A'yı sildim, B yaptım. Sınavlar açıklandı. Sadece bir soruyla sınavı kaybettim. Cevap A'mış.
İkinci soru ne? İkinci soru ne lan?
Her öğrenci gibi elbette ki ben de çektim. Hatta öğretmene yakalandım. Yakalandım halde devam ettim. Ayrıca hoca beni tahtaya kaldırdı kopya çekiyorum diye. Tahtada da çektim. Hoca bana konu anlatacaksın dedi. Öndeki öğrencinin kitabına bakarak anlattım. Çünkü çalışmamıştım.
Bu ne amına koyayım, saçım sol tam örümcek adamın şeyi gibi, ağları gibi. Hiç kopya çektim mi? Hiç kopya çekmedim diye soru sor. Böyle salak saçma sorular sorma bana. Yani herkes çekmiştir eninde sonunda. Kimse kimse sikmesin.
Ben kopya hiç çekmedim. Ben kopyanın anasını siktim. Bak çocuğun sınav kağıdını aldım. Kendi adımı yazdım. Hocaya verdim. Artık bu kadardı yani.
Çektim tabii abi ama niye çektim? Diyemezsin yani, bahanesi olmaz kopyanın. Adam akıllı çalışsaydın, yorsaydın biraz beynini zorlanmazdın. Çok çalışana inek demesini biliyorsunuz ya. Adam çalışıyor da alıyor abi siz.
Ben hiç kopya çekemedim anne. Bir iki sefer denedim ama beceremiyorum. Hep yakalanıyorum. Ben de ne yaptım? Ders çalıştım. Halden anlıyoruz ya, yandaki arkadaşa kopya verdim. Baktım hoca yine beni kaldırdı. 7-8 kişiyi daha kaldırdı. Hepinizin kağıdı aynı. Kim kimden kopya çekti dedi. Anladım ki kopya vermeyi de bilmiyorum.
Hiç kopyasız sınava girdin mi diye sor. Asla. Çünkü gerçekten psikolojik olarak kopyasız girdiğim her sınav silahsız girdiğim savaş gibiydi benim için. Çok çalışmış olsam da, konuya çok iyi hakim olsam da mutlaka kopya hazırlardım. Emniyet kemeri gibi.
Tabii ki çektik, lisedeydik. Arkadaş ön sıradan bana WhatsApp'tan fotoğrafı atıyor, cevapları atıyor, muhasebe dersi. Yani asıl mevzu günü kurtardığımızın farkında değiliz. Tabii şu an üniversitede alttan bir dersim var, o da muhasebe. Çekmeyin.
Vallahi yalan yok, hayatım kopya çekmekle geçti değil mi aşkım?
Şu an bu sıralarda oturuyorsak sırf kopya yüzünden.
<laughs> Abartma.
Öncelikle insan hayatı koskocaman bir sınav. Ben de size çektiğiniz en büyük kopyayı söyleyeyim mi? Ne idüğü belirsiz insanların yaşadığı hayat ve yaptıkları davranışları kendinize örnek edinip de onlara özenmeniz çektiğiniz en büyük kopyadır efendim.
Vallahi çok kopya çektim. Hatta çok da çektirdim. Kopya bizim işimiz. Bizi arayın. Sıra, duvar, yer. Kalmadık yer yazıp da kopya çekmediğim olmadı. Her yere yazıp kopya çekmişimdir. Ve kopyayı da tüm sınıfa dağıtan benim. Bundan ufak çaplı para da kazandığım oldu.
Böyle elin üstünü Türkçe, altını matematik falan yazıp. Hocam, hocam bakın işte bu matematik dersi. Hocam bakın, bakın bu tarih dersi. Dedim dedim ama ondan sonra bir etekte yakalandım abi. Yıllarımın emekleri boşa gitti.
Kanka alnım A, burnum B, ağzım C, kulağım D, kalbim E. Tamam mı? Kalbim nerede lan? Kalbim nerede? Kalbini bilmeyen bir arkadaşla karşılaştıktan sonra kopya çekmeyi bıraktım ben.
Ya üniversitede mecbur kalıyorsun. Mecbur bırakmasalar çekmezdim. Benden ötürü değil yani. Bölümle ilgili bir derse çekmiştim. PDF dosyası indirdim. Abarttım ben de biraz. Meğer internet paketim bitmiş. 20 TL'm gitmişti. A ile geçtim ama bana bayağı pahalıya mal oldu. Pişman.
Şimdi kopya çekmedim diye yalan söyleyemem. Çektim, hem de çok çektim. Şu an 12. sınıftayım ve 12. sınıfa gelene kadar hep kopya çekerek geldim. Yoksa zeki değilim yani. Bunu da itiraf edeyim.
Kopyasız hiçbir sınava girmedim ki. Boydan boya yazarım. Yapmasam bile. O dersi çok iyi bilsem bile kopyasız asla bir sınava girmem. Savaşa silahsız gidildiği nerede görülmüş? Hiç yakalanmadım valla.
Benim ilkokuldan bu yana eğitim hayatım boyunca çektiğim kopyalarımın sayısı bir elin üç parmağını geçmez. Evet, inanılmaz ama gerçek. Daha çok arkadaşlarım benden kopya isterlerdi. Sınıfın ineklerinden biri olduğum için. Faydalanmaya çalışırlardı elimden.
Kız meslekte okudum, okul birincisiydim. Kimden kopya çekseydim? Yani en üst mertebe benim zaten, <laughs> üstümde hocalar var. İleride bir gün bir hocam görürse özür dilerim, çok kopya verdim. Yani böyle gözlerine baka baka kopya verdim. Affedin hocam. Ne yap?
Yok vallahi Allah var yukarıda. Taş eder beni yeminle. Ben böyle var ya sabahlara kadar çalışırım. Şu gözlerimi kör et. Böyle o sınavda her şeyimi göstermeye çalışır. Bir de böyle emek hırsızları var. Kopya çekerler. Yüksek not almaya falan çalışırlar. Ay, sinir olurum onlara ya. Nefret ediyorum öyle.
Ya kopya çekmek ne demek?
Hiç kopya çekmediniz mi diye sorun bence.
Hocalardan cevaplar isteyen öğrenciler. <laughs> Kopya nedir?
Ben pek kopya çekmedim ama çok kopya verdim. Pişman değilim. Sonuçta biz bir sınıftık. Bir kere kopya verirken yakalandım ve kopya çektim muamelesi gördüm. O azıcık ağrıma gitmişti.
Son OKS mağduru olarak OKS'de bile kopya çektiğimi söyleyebilirim. Tabii orada telefon falan yoktu ama birinden yardım aldım. <laughs> Bir yararı da olmadı ama gerçi. Hala uğraşıyoruz işte. Ah. Neyse ben kaçtım, bay bay.
Hayatımda çektiğim ilk ve son kopyamdı. Tarih dersinde Gülay'dan çektim. O sınavdan 75 aldım.
İşler karşılıklı, o da benden çekti, 85 aldı. Benden daha yüksek aldı abi. Yok böyle bir şey.
Abi ben şunu biliyorum, şunu söylerim. Bütün öğrenciler kopya çeker elbet. Ben de çektim. Ben de birçok kez çektim. Yani telefondan kopya çekmekten tut, arkadaşımdan kağıt değiştirmeye kadar yaptım hepsini.
Of, ne diyorsun? Fransızca biyoloji sınavı. Sıra altımda Fransızca biyoloji sınavının cevap anahtarı. Biz bir 10 kişi öyle bir dizilmişiz ki. Herkes birbirinin kağıdına bakacak bir açıda. Gözetmen öğretmen de çok rahat kopya çekilebilecek birisiydi. Ben çaktırmadan bir çektim. Yanımdaki benden, onun yanındaki ondan.
İlk kopyamı 4. sınıfta çektim. Ders sosyal bilgiler, konu savaşlar. Dur dedim ben bir kopya çekeyim. Yakalandım. Kağıdıma kocaman damga basıldı. Ama lisede ustalaştım.
Kopya çekiyorum sen.
Ağlatırım. Sen nasıl yakalandın mı diye sor. Ablam prof tatlım. <laughs>
Lise güzel yerdi ya. Yaşlandık.
Oğlum 14, 14, 14. Ananı sikeyim. 14, 14. Amına koyayım 14, 14, 14. 14, 10, 14, 14 Şubat hocam. 10.
Kopya çekmek acizliktir arkadaşlar. Çok şükür bugüne kadar da hiç çekmedim. Çekmeye de niyetim yok.
Kopya çekmekten ziyade ticaretini yapardım. Kopya kağıtlarını hazırlar. Sokardım şeyin içine, donun içine. Hani bulamazdı hocalar da satardım. Bir halleye, bir patmam sakıza, tipi tip sakıza falan verirdim ya.
Tabii ki de hayır. Çünkü biz Türkiye'de yaşamıyoruz. Öğrenci de değiliz zaten biz. Yani kopya hiç bizlik bir şey değil lütfen. Yani ayıp böyle şeyler yapmayın. Dersimizi derste dinler, daha sonra da ne öğrendiysek ne biliyorsak onu yazarız biz sınav kağıdına.
Evet arkadaşlar, hem de öyle bir <laughs> güzel kopya taktiği bulmuştum ki. Lisedeyken tam benim oturduğum kısımda inceden bir kiriş vardı. Oranın üstünde 3 tane çerçeve vardı. Kopyaları onun içine koyuyordum. Tabii hoca kalkmıyordu ya. Oradan kopya çekiyordum.
Hayatımda bir defa kopya çektim, onda da yakalandım. Çekmesem daha iyi not alırdım herhalde. Hayır, madem hiç yapmadın neyine senin kopya çekmek?